Esselamu Aleyküm kıymetli müminler. Hicret Eğitim Derneğimiz, Hicret Vakfımızın Onursal Başkanı Yusuf Öztürk hocamızın önderliğinde hizmette bulunan derneğimizin gençlik merkezindeyiz. Vakfımızın bünyesinde bulunan derneğimizin amacı şudur: Allah ve Peygamber aşığı, ilimle yoğrulan bir nesil yetiştirmek, sahabenin izinde yürümek, sahabenin yolunu yol edinip hayatına yön veren bir gençlik yetiştirmektir amacımız. Derneğimizin benimsediği eğitim sistemimiz dört gruptan oluşur. Birinci grubumuz sabah saat on ile on iki arasıdır. İkinci grubumuz iki ile dört arasıdır. Üçüncü grubumuz dört ile altı arasıdır. Dördüncü grubumuz yedi ile on arasıdır kıymetli Müslümanlar. Peygamber aleyhissalatu vesselamın hadis-i şerifinde buyurduğu gibi hayrun nasi men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara menfaatli olandır. İnsanlara faydası dokunandır. Bu hadis-i şerif gereğince derneğimiz okulla beraber çalışıp öğrencilerimizin okul derslerine yardımcı olacak ortamlar oluşturur. Bunun yanında İmam Hatiplere giden öğrencilerimize cüz, Kur'an-ı Kerim, tecvid, Arapça, fıkıh gibi İslami ilimler de verilmektedir. Yetişkenlere yönelik eğitimimiz ise akşam yedi ile on arası gençlerimize ve büyüklerimize cüz, Kur'an-ı Kerim, tecvid, talim, fıkıh, sahabe dersleri yapıyoruz kıymetli Müslümanlar. Haftada bir halkımıza yönelik sohbetlerimiz oluyor. Derneğimizin sosyal aktiviteleri sadece eğitimde kalmamakla beraber çocuklarımızın derneklerimize, Kur'an kurslarımıza gelebilmesi için ve en iyi bir şekilde yetişebilmeleri için, içindeki enerjileri atabilmeleri için de aktiviteler yapmaktayız. Aktivitelerimiz şunlardır. Ayda iki defa halı saha maç, maça götürürüz. İkincisi imkan dahilinde senede üç defa havuza götürüyoruz. Havalar sıcak oldukça piknik faaliyetlerimizi geliştiriyoruz. Öğrencilerimize camiyi sevdirmek adına tarihi camilere geziler düzenlemekteyiz. Aynı şekilde büyüklerimize de Çanakkale, Bursa, İstanbul, Edirne, Selimiye Camii gibi tarihi yerlere geziler düzenleyerek onların da manevi duygularını geliştirmek adına böyle hizmetlerde bulunuyoruz. Durumu olmayan öğrencilerimize de maddi, manevi destek sağlıyoruz. Ayrıca kabiliyetli olan öğrencilerimizi kabiliyetine göre yönlendiriyoruz. Bunun haricinde olmazsa olmazımız olan emir bil marufa sabah onla bir arası çıkıp esnaf esnaf dolaşıp kardeşlerimizin, abilerimizin, gençlerimizin dertlerini dinleyerek İslam'a ve dini mübini İslam'a nasıl faydalı olabiliriz? Bu e, nidalarla yola çıkıp Onların dertleriyle dertleşiyoruz. Bu çalışmaların temelini atan Pendik Vekili Yusuf Öztürk Hoca Efendimiz'e çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Bunun haricinde emeği geçen tüm hayır sahiplerine de teşekkür ediyoruz. Maddi manevi bize destek veren tüm gönül dostlarımıza şükranlarımızı iletiyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.